Yaşasın. Anne burada erik ağacı var mı?
Allah.
Keser adam yapar.
E o zaman...
Golü.
Efendim herkese selamlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Böyle ormanlar içinde bir açılış yaptık. Yepyeni bir video böyle bir ormandan.
Evet, Polonezköy'deyiz sanırım.
Evet.
Polonezköy mü burası?
Yok.
Ama Polonezköy'e de benziyor.
Polonezköy değil, Kaymak Donduran Mesire alanına geldik.
Aa bakın şişe.
Ee, kahvaltımızı burada yapacağız. Çocukları aldık. Hümacığın kursu vardı, onu kursa bıraktık. Ekmeğimizi aldık.
Anne, anne ben de geldim.
Yiyeceğimizi aldık. Evet, sen de geldin, hoş geldin.
Anne bir şey diyeceğim. Burada kışın böyle çok iyi kayılır ha.
Evet. Böyle ağaçların içinde mis gibi bir mesire yeri.
Orman gezisi de yapacağız. Anne orman gezisi de yapar mıyız?
Çıkabilirsin şuraya ama köpekler var, korkarsınız.
Orman gezisi yapabilir misin? Ha? Yaşasın. O zaman elime sopa al.
Biz de yemekleri hazırlayalım. Evet, eline sopa al.
Uzaklaşmayın fazla.
Tamam.
Ben de şu
Anne burada birisi böyle ateş yakmış.
Evet, yerde ateş yakıp bırakılmış. Çer çöpler bırakılmış ne yazık ki.
Anne bizi... Oyunlar olabilir mesela. Bir sürü çıkmış. Aa bak, bak gel şu kayaya gelelim. Anne bak kayaya.
Tel oluyor ya onların.
İşte kesme.
Aa tabii. Çok fazla iyi yıkanmaz.
Anne.
Hümacık da olsaydı güzel olurdu ama
Bir tane şey bak ağaç kökü.
okulu var.
Onun içine girebilir miyiz? Girebilir miyiz? Niye? Çok güzel. Hayır yanıyoruz.
Mehmet video çekiliyor, fotoğraf değil. O fotoğraf çekildiğini sandı, poz veriyor.
Da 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 da.
Şunun üstüne oturalım biraz çünkü şey gibi, ıslak gibi.
Beni ne yapacağız? Ne yapacağız anne? Ne yapacağız anne?
Olana kadar.
Yok ben aç değilim şu an.
Anne ne?
Hadi gel. Elimi tutmak ister misin?
Vallahi. <coughs> Sıcak çikolata da var. Bu arada ısıtabilseydik onu.
Hadi gelin, kahvaltı hazır. Çayımız yok ama olsun, meyve suyumuz var. Hadi buyurun gelin. Ekmeğimiz var, peynirimiz var. Mis gibi de ormanımız var. Hadi gelin kahvaltıya.
Anne.
Hadi orman gezisi. Mehmet açma orayı. Nereye açıyor? Ne yapıyor? Anne dur. Kazımış.
Biri baş harflerini kazımış.
Seve.
Kahvaltımızı yaptık, çöpümüzü topladık. Şurada ileride çöp konteyneri var. Şimdi oraya doğru yürüyelim dedim. Hadi gelin.
Yok.
Ihlamur ağacı mı bu?
Harika gitti.
Kocaman, devasa.
Anne bir de bunun üstünde sincap yok.
Sincaplar vardı burada.
Harika gitti.
Sincap var. Anne nereye gidiyoruz? Eve mi gidiyoruz? Aa!
Ah.
Görüşürüz.
Ah.
Orman gezisine gideceğiz. Anne orman gezisi. Buradan arabam geçmiş.
Bizim araba mı geldi?
Bizim araba değil.
Harika gitti.
Anne burası Sönmez köy mü?
En tutmuştum. Anne ben buradan yiyorum.
Çamur olmuş orası, gel. Şu taraftan gidelim. Şu taraf, Nisanur'un tarafından.
Babam niye geldi?
Babam da demiyor. Babam da demiyor.
Ben ben böyle.
Ayak fırlatıcı. Ayak fırlatıcı üç bin.
O fiyatı da üç bin. Çu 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 çu. Anne sen anlamayacağım.
Köpekler. Anne köpekler geliyor. El... Anne iki tane benziyor. Benim dediğim gezi değil.
Ney?
Burası kötü gezisi.
Ben kötü geçişi.
Nasıl bir gezi istiyordun? Babanın oraya doğru dönelim.
Ya anne.
Çünkü kimsecikler yok. Korktum biraz.
Ben korkmadım.
Yılan falan çıkar diye. Ha, gelmiş baba.
Ben korktum.
Yaşasın.
<laughs> Bir şey yapmıyor.
Anne yapıyor.
Belki o bizi korumaya çalışıyor sadece yanımızdan gelerek. Buranın köpücüğü çünkü o. Karabaş.
Anne bak burada da var.
Evet, ağaçlara isim kazımışlar.
Aa, bir sürü var.
<laughs> Kalp yapmışlar falan filan.
Anne buraya
Aşkların. Aşıklar aşklarını kalp ağaçlara yazmış.
Ben babamla gidiyorum. Babam sizden daha hızlı.
Yoksa burada şey mi var? Cüceler, cücelerin evi mi var ağaç köklerinde?
Böceği bu gördüm anne.
Evet. Ne gördün?
Bu böceği buradaydı.
Evet. Hadi devam edelim.
Devam edelim. Ben babamın yanında değil. Babam nerede mi? Baba. Baba.
Yemek hazır. Yemek.
Hafta içi diye herhalde böyle ıpıssız ve sessiz. Bence hafta sonu ve özellikle yaz ayında burası, buranın girişi bayağı böyle trafik oluyor. Ama bugün böyle kuş sesleri, arada araba sesleri, arada okulu zil sesi ve biz.
Köpek geliyor. Saklanın.
Hadi dönelim. Geçtirme tamam.
Diğer köpek de bizi avlamaya çalışıyor.
Ya bize eşlik ediyor, ne kadar tatlı.
Aa, burası anne.
Tabii tanımadığımız bir köpüş olduğu için insan biraz
Diğer köpek.
Burada baba yanıyor.
korkmuyor değil.
Baba yanıyor.
Anne köpek geliyor arkamızda.
Evet.
Köpek geliyor. Ya. Ya. Bizi niye takip ediyor?
Güzel arkadaşlar.
Yemek istiyor ya.
Yemek istiyor çünkü. Yemeğimizi paylaşalım.
Verelim.
Evet.
Anne işte şu bayırdan gidelim.
Ama şimdi ayakkabılarınız, terlikleriniz var. Orası çamurdur, çıkamayız. Bir daha geliriz, ayakkabılarınızı giy- giyinirsiniz.
Anne.
Çünkü çok patika o yollar.
Oraya mı diyorum ben?
Öbürü nerede? Gel.
Gel.
Karabaş gelemedi.
Evet ya.
Tut bunu.
Peynir de olacaktı içinde Salih. Paketin içinde.
Benim o.
Öbürü gelemedi, orada kaldı herhalde.
Dişim yok. Diş yok.
Neyse bulurlar herhalde.
Al mesela.
Yok. Hayır, Kızılderili diye bir şey yok.
Arka. Arka.
Tamam, köpek geliyor. Anne köpek geliyor.
Hı? Oradan almışlar. Tamam, bir dahaki gelişimde orada oynarız.
Anne köpek geliyor.
Van kahvaltısı yazıyordu bir yerde. Ama açılmadı herhalde daha tesisler. Ama şey var, sandalyeleri falan
Arka.
Olabilir yani. Her şey olabilir.
Arka.
varmış herhalde. Yazın açıyorlar. Köpeklerin kulübesi bu da herhalde. Diyor.
Kapalı mı? Açılmamış baksana. Kirpi mi o? Ölmüşler.
Evet, çıkışınız.
Efendim bu sabahımızda böyle güzel bir kahvaltı oldu. Sizin de eşlik etmenizi istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz güzel yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. Ama videomu kapatmadan önce şunu da dile getirmek istiyorum. Kalbimi kıran bir şey oldu. Bir önceki videomuzda böyle birkaç tane olumsuz yorum, kötü eleştiriler gördüm. Kötü eleştiri diyor, diyorum yani. İnsanların kalbinin kötülüğü demek istemiyorum. Kötü eleştiriler gördüm. Eğer böyle kötü eleştiri yapacaksanız benim videomu, bizim kanalımızı takip etmemenizi rica ediyorum. Böyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ee, Allah iki dünyada da herkese güzellikler nasip etsin. Hem dünyamızda hem ahiretimizde inşallah. Güzellikler nasip etsin. Uğraşacak başka işler, güzel işler bulalım kendimize. Boş boş yorumlar yapıp insanların canını sıkmayalım lütfen, rica ediyorum. Kimsenin kalbini de kırmak istemiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah kimseyi üzmemişim, kırmamışımdır. Efendim hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek dileğiyle.